Selam Özge.
Selam Şebnem.
Ne haber?
İyi, senden ne haber? İlk podcast'i tamamladık. Bir sonraki podcast'imizdeyiz. Öyle. İyiyim. Sen nasılsın?
Evet, benim de biraz heyecanım var ama kaygım biraz daha aşağıda.
Azaldı.
Bu iyi bir şey galiba.
<laughs>
<laughs> Onun dışında hazırım.
O halde başlayalım. Bu podcast için şey düşündük.
Olur.
Sürdürülebilirlik. Yani bu kelime bize neler çağrıştıracak ve bizi nerelere götürecek?
Evet.
Buralara değinelim dedik. Yani çünkü bir noktada sürdürebilmek önemli.
Evet. Yani benim kişisel hayatıma birazcık aslında en zorlandığımı düşündüğüm ve sadece sanki zorlandığımı düşündüğüm ilk başlamak olurdu.
Hı hı.
Bir şeye başlamak, bir açılış yapmak. Hani atıyorum yoğurt kapağını açarken bile çok zorlanan bir tip. <laughs> Bir şey açmak gerçekten zordu ama süreç içinde şeyi fark ettim. Genel olarak aslında sürdürmek de çok zor. Yani her zaman tabii ki mümkün olan bir şey değil.
Kesinlikle öyle.
Her zaman her şeyi en iyi şekilde sürdüremeyebiliyoruz. Fakat gerçekten bütün yani birçok alanda diyeyim daha doğrusu ki şirketler son dönemde sürdürülebilirlikle alakalı çalışmalar var.
Hı hı.
İşte doğayı korumak, daha iyi bir yaşam. Dünyaya da çünkü insanoğlu olarak canını okumaya devam ediyoruz bir yandan. Ama onun dışında kişisel hayatlarımızda da, çevremizde de, iş ilişkileri ya da bütün özel ilişkilerde de sürdürmek önemli bir konu.
Ve bir noktada da sürdüremediğimiz her şeyin içinde kaybolup gidiyoruz aslında ve sürdürülebilirlik bir şeyde de kontrol gibi.
O yüzden evet. Yani evet. Sana ne çağrıştırıyor sürdürülebilirlik?
Ya ben sürdürülebilirlik denince açıkçası ilk aklıma gelen şey EKG modeli. Oradaki o EKG hani şöyle iniş çıkışları var ve yaşam iniş çıkışlarla sürdürülebilir halde ve dümdüz olmasını istediğimizde kendimize kıymış oluyoruz ve ölümü kabul etmiş oluyoruz aslında.
Hı hı. Evet.
O geldi aklıma. Her şeye rağmen sürdürülebilir olmak ve bu kimi zaman yaşamı, kimi zaman ilişkileri, işte kimi zaman de var olan bir işini devam ettirmek.
Hı hı.
Çünkü bana şöyle geliyor, sürdürmeyi nerede azaltıyorum? Zorlandığımı hissettiğim noktalarda.
Hı hı.
O zorlanmalara rağmen devam edebilmek ya zaten mesela. Çünkü bakıyorum bazen yaşam gerçekten çok zor. İşte ya da kalkıp ya bir yataktan çıkmanın bile zor geldiği zamanlar oluyor. Ama her şeye rağmen sürdürebilmek.
Evet.
İyisiyle kötüsüyle ya da bir ilişkide zararlar aldığında dahi onarımlar yaparak sürdürebilmek.
Evet.
Sürdürebilmeye nerede zorlanıyoruz? Buna baktığımda kendime daha çok o var olan o inişleri de kabul edip ona dair sürdürebilmekte. Çünkü bazen gerçekten de o dümdüz çizgili oluyorum ve hiç verimsiz bir dönemim oluyor. Ve bugün konuştuk ya, bazen olur ama bazen de bazen olmaz, bazen de öyle güzel olur ki kendiliğinden akıp gider.
Evet.
Biraz bunlar geliyor ilk etapta aklıma. Süreç içinde de neler gelecek buna birlikte bakacağız.
Evet.
Bana da
Sen nerede sürdürmekte zorlanıyorsun?
yani açıkçası bazen her şeyi sürdürmekte zorlanıyorum. <laughs> Bazen bazı şeyler daha kolay sürdürülebilir oluyor. Yani tabii ki bunu hani kişisel hayat yolculuğumuzun etkisi var. Onun dışında ülke gündemimiz, malum yani duyduğumuz, izlediğimiz ve yaşadığımız coğrafyada bazen her anlamda zorlanabiliyoruz.
<laughs> Kesinlikle.
Bu bir güvensizlik, maddi ya da manevi ya da değersizlik olduğu zaman bir şeyleri sürdürmek gerçekten çok zor.
<laughs> Ümitsizlik de hatta.
Aynen. Hani söylediğin gibi normalde yapmak istemediğin herhangi bir şeyi sürdürmek ve bazı zorunluluklar hani temel ihtiyaçlar için bir şeyleri sürdürmek gerçekten zor.
<laughs>
Bana da hani bir yandan şey gibi de hissettiriyor. Hani ben böyle hani zorunlulukları dışarıya alırsam aslında hani bir rutin hani rutin içinde bir şeyleri yapmak kısmı. Ama eskiden bana daha çok şey gibi gelirdi. Rutinler biraz daha sıkıcı. Yani hep aynı şeyleri monoton gibi. Ama aslında onların kıymetli olduğunu fark ediyorum. Hiçbir şey yapmadığım bir dönem geçirdiğim için. Hala geçirebilirim tabii ki. Ama daha yumuşak, daha kolay diyebilirim. Ve dediğin gibi iniş çıkış her zaman olacak. Diğer türlü hep bir dengede olma hali, hep bir normal olma hali çok zor ve bu sefer
Çok zor. Ve bazen kendimizi bu noktada zorladığımızı hissediyorum.
ya evet
Yani daha düz bir çizgide işte o minvalde ilerlemen lazım gibi.
hani çok iyimser, hani polyanlacılık gibi de olması da çok saçma. Her zaman her şey çok iyi değil çünkü. İnsan yaşamı, hayat ve sadece bize bağlı değil değişkenler. Çevremize, işte ülkemize. Hani belki <laughs> şu an çok daha başka bir ülkede olsaydık belki daha başka sorunları konuşmuş olacaktık.
Tabii ki de her daim.
Ama şey gibi geliyor bir yandan da işte artık yani biraz onu herhalde entegre etmeye başlıyorum. Her ne kadar zorlansam da.
<laughs>
Şey unuttum. <laughs> Sürdüremedim.
Bazen <laughs> bazen de sürdüremezsin tıpkı burada olduğu gibi.
Bazen sürdüremezsin. <laughs> Ha şeyle ilgili hani bu sağlığımızı kaybedince sağlığımızın kıymetini bilmek gibi bir şey.
Evet.
Hani ben şey gibi hatırlıyorum yani böyle bir hastanede işte Allah'ım yürümek, rahat yürümek ne kadar kıymetli bir şey.
Hmm.
Çok basit.
Yani biraz şey gibi o zaman.
Ayakları olan insanlar için çok basit bir şey ama çok zormuş gibi. Hani gördüğümüz zamanlar oluyor işte ya da öksürmeden durmak gibi.
Her şeyin kıymetini bilerek yaşamak gibi o halde biraz daha.
Aynen yani o rutinleri de anında kalarak yani her zaman tabii ki son anmış gibi düşünmek de çok mümkün değil. Yani bugün son günüm olabilir. Evet olabilir. Son dakikan da olabilir. Ama her zaman bunu düşünmek ve bunu entegre yaşamak da Hani akıl <laughs> sağlığına ne kadar faydalı hocam bilmem ama <laughs> yani benim için <laughs> hani bu böyle sürdürmek değil ama yani biraz daha kıymet bilerek ya ne kadar güzel işte hava ya da ne kadar güzel yürüyüş yaptım gibi biraz daha odanmak.
Bu hayatın bir gerçeği. <laughs> Çok da değil. <laughs> Hmm. Ufak ve tatlı detaylar aslında şey gibi yani büyüteci sorununa odaklı yapmaktan sadece biraz daha geri, hani derler ya büyük resmi görmek.
Evet.
Büyük resmi gördüğünde aslında güzel şeyler de var yani yaşamda.
Var.
Ve bunları da dahil ederek, evet evet, kıymet bilerek.
Şükretmeye gidiyor galiba bu da. Ya içten bir şüküre geliyor galiba. Hani şükürler olsun, sağlıklıyım, yürüyebiliyorum, ayaklarım var.
Evet evet evet. Zaten şey diyorlar ya, rutin aslında bir nimettir.
Evet, siz öyle diyorsunuz.
Yani <laughs> evet, biraz diyoruz.
<laughs> Öyle diyorsunuz.
Yani rutin cidden çok kıymetli bir şey ve rutin hem insana güven veriyor, hem işte o öz saygını destekliyor, bir noktada başarı hissini destekliyor. Ve rutinden koptuğumuzda aslında, evet evet, zaten şey rutinden koptuğumuzda daha da kopuk hale gelebiliyoruz.
Başarabilme de var herhalde.
Mesela biz o yüzden şey en ufak travmatik vesaire bir şey yaşadığımızda ya da çok büyük olaylarla karşı karşıya geldiğimizde yapabileceğiniz küçük rutinleri yapın deriz. Çünkü rutin sana dünyanın güvenilir olduğu hissini verir. Kendinde bir şeyler yapabildiğin için inancını da arttırır.
Her şeyin yolunda olduğu galiba, değil mi? Her şey yolunda, her şey akıyor aslında.
Evet evet evet. Evet evet evet. Yani senin de bir kontrolün var.
Düzelecek bu da.
Yaşamda senin de bir kontrolün var.
Doğru.
Ve insanın için kontrol hissetmek önemli. Sürdürülebilirlik zaten bir noktada da kontrolümüzü kaybettiğimiz noktalarda gidiyor bence. Senin anlattıklarından ben şunu anladım. Yaşamın içinde akıp gitmek. Ve bu da bana şey gibi.
Ya evet, akışta olmak biraz ya.
Hı hı.
Akışta olmak, güven içinde akışta olmak olabildiğince.
Evet evet, akışta gibi.
Tabii ki zor zamanlarımız hep oluyor.
Hı hı.
Oldu, oluyor, olacak.
Bayağı oldu.
<laughs> Çok daha zor.
<laughs>
Hani baktığım zaman hani kendi kişisel hayatımda evet zor oluyor mu? Hala zor, hala bir şeyler ama daha
Oluyor. Ama bir noktada işte o tamamen zorluğa odaklanmak yerine evet benim yapabileceğim bir şeyler de var.
evet,
Buralardan başlamak. Yani aslında son zamanlarda hep şunu düşünüyorum. Bir ikiyi beraberinde, iki üçü beraberinde getiriyor ve bir olmadan iki de olmuyor aslında. Bir noktada o bir de tutunup şey yapmak lazım.
evet.
Çünkü kendime de baktığımda son dönemlerinde zorundalık dışındaki rutinlerimi gerçekleştirmekte çok zorlandığım bir dönemdeydim. İşte normalde daha çok kendi akışında giden bir rutinim vardır. İşte uyanırım, kahve içerim, kitap okurum, seanslar, işte yapmam gereken çalışmalar, bunlara odaklanıp biraz da arkadaşlarımla vakit geçirip öyle günü tamamlardım. Ama şu noktada son zamanlarda çok kendimi çektiğim hem ülke gündeminden hem yaşadıklarımdan etkilendiğim bir şeye döndüğümde sadece yapmam gerekenleri yapmaya odaklandım.
Temele iniyorsun.
Evet, buna odaklandım.
Evet.
Sadece işte seansları yap çık gibi gibi. Ve şey oluyor burada. Buna çok odaklandığında da bir noktada kendine olan o inancın her şeyine düşmeye başlıyor.
Evet.
O noktada da şey çık ufak da olsa bir yürüyüşe gitti. Yarım saat de olsa yürü. Deyip deyip kendimize gelmek lazım.
Ya evet.
Ve ben güne başlarken hep kendime şey derim.
Hani bugün tek bir gün, tek bir anın var. Çünkü yaşamda ne zaman neyin gerçekleşeceğini bilmiyoruz ve hani ilk gün yani kozadan çıkıyormuş gibi yaşa, o heyecanla güne başla ve sonrasında da kelebek o kanatlarıyla uç, evet kesinlikle uç, o uçmanın keyfine de var.
Hı hı.
Ama şunu da bil, bu aynı zamanda senin son günün. Yani bir şeyleri yapıyor olman bazı şeyleri de aksatacaksın ve anlamına gelmiyor diyeyim aslında. Hepsini bir bütün halinde ve o dediğin gibi aslında akışta devam edebilmek.
Evet.
O da şey gibi işte kendi nehrinde usulca akabilmek. Nehirde birçok taşı var ama dalgalar hep akmaya devam ediyor. Önceden çünkü şunu yapıyorduk belli bir noktada. Önümüze bir taş çıktı. Bu taş niye burada? O taşa odaklandığımızda her şeyimiz kaybolup gidebiliyor.
Bir de nedeni. Evet.
Ya da işte o düz çizgiye.
Her şey akıp gidiyor. Sen sadece taşa bakıyorsun hala.
Evet, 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 evet. Ya da o düz çizgiye odaklandığımızda.
Hani su artıyor, azalıyor. Hiçbir şey görmüyorsun. Hala o taşa bakıyorsun.
Evet, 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 evet.
Neden burada? Yani nedeni yok artık.
Evet, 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 evet.
O taşı bırak hani.
Evet, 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 evet.
Yani evet. Yani normalde hani çoğu zaman böyle yapmalıyız ya da yapsak iyi olur. Ama bazen artık ben hep kısmen şeyi de geçtim galiba. Ya bazen onu yapmadığım zaman da kabul etmeyi de öğrenmek gerekiyor. Sadece bunun bir süreç olduğunu da kabul etmek lazım.
<laughs> Sürdürebilmek de bir süreç.
Mesela bazı dönem, evet,
Aslında bu noktada dediğin gibi durmak da bir süreç ve durmak da aslında sürdürülebilirliğin bir parçası.
bir parçası bence.
Yani şöyle yetiştiriliyoruz gibi böldüm ama sürekli bir şeyler yapmalıyız.
Her zaman
Hem bu çağın gerektirdiği hem de genelde ebeveyn tutumlarımız da bence bunda çok etkili.
evet,
Hep bir şey yapmalıyız, hep daha iyi olmalıyız, hep bir karşılaştırma içinde büyüyoruz.
doğru.
Çocukken sonrasında da hep bir şey, hep bir şey. Ve durup öylece durduğumuzda hiçbir şey sürdürmüyormuşuz gibi. Aslında ruhumuzu dinlendiriyoruz. Ve durdurmak da aslında bir açıdan baktığımızda o sürecin bir parçası, sürdürülebilirliğin de bir parçası. Ve ben şu an konuşurken fark ettim. Durduğumda sanki hiçbir şey sürdürmüyormuşum gibi geliyor. Hayır, aslında kendi enerjimi dengeliyorum, kendime geliyorum.
Evet. Biraz orada da kabul erdemini çalıştırmak gerekiyor galiba.
<laughs>
Yani evet, bir hayat yolculuğundayız bir şekilde. Bir şeylerimiz var ama her zaman ilerlemek değil, bazen durmak, bazen geri gitmek. Yani o taşın boyutuna biraz da "Aa, biraz geriden bakayım" demek de aslında olması gerekiyor. Çünkü yani evet o işte her zaman çabalamak, her zaman bir şey yapmak, her zaman ileri gitmek çok idealize de geliyor bir yandan.
İşte sürdürülebilmeyi böyle kodlamışız aslında bir noktada.
Evet.
Hep hep daha ilerisi, hep daha.
Distop Evet, yani bir ütopya gibi aslında bakınca. Evet, normali en iyisi hepimiz için belki gerçekten o.
<laughs>
Ama yine de bir insan olduğumuz için o bir süreçte dediğin gibi bir dinlenme, Bazen hiçbir şey yapmasan da durma ya. Hani dinlenme, hani bazen şey çünkü ne bileyim ben bir film bile izlemezsin, bir dizi bile izlemezsin.
Evet, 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 evet.
Eve gelirsin sadece bazen tavana bakarsın yani.
Ve bir noktada da aslında öyle sürdürmüş oluyorsun yaşamını.
Evet yani çünkü şey gibi yani bazen pausa basmak da gerekiyor.
Bu da gerekli.
Bir durdurmak gerekiyor her şeyi. Hani bu şey değil, temel işte yemeyelim içmeyelim değil.
Evet, evet, evet.
Ki öyle dönemlerimiz de olmadı değil.
Hı hı hı.
Yemek istemediğimiz, içmek istemediğimiz, gezmek istemediğimiz, bu da bir süreç yani. Her şeyle aslında hani günün birinde her şeyin daha normal olabileceğini. Hani o iniş çıkışlar var ya bahsettiğin.
Hı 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 hı. Evet, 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 evet.
Hani orta noktaya gelebileceğiz ya. Şu an iniyor olabilirim.
Evet, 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 evet.
Belki şu ana kadar en dipteyim ama bir şekilde çıkacağının da o an o coşkuyu ve umudu böyle hissedip ay evet yapmalıyım demesen de hani ya bir gün her şey normale dönecek ya, biraz dinlen ya demek de lazım.
Hı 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 hı. Evet, evet. Yani şey gibi biraz o zaman o.
Hani kendimizi de dövmemek gerekiyor gibi de geliyor hani o yolculukta.
Hı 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 hı.
Çünkü en başta kendimizin eşiyiz ya.
Zaten her şeye es vermek.
Hani kendimizi çok döversek zaten kendimize bir şeyimiz yok.
Hı hı hı. Ya şefkatle kabul etmek zaten. Ya bu şey gibi işte araba hararet yaptı.
Evet.
O hararetin dinmesini beklemek zorunda.
Evet, biraz hararet yaptık. Özellikle sürdürülebilir konumuzda. İkinci videomuz hatta. Ona rağmen bir hararetle kısa bir ara vermek durumunda kaldık.
Teknik bir sorun yaşadık.
Evet.
Evren de bize her şeye rağmen sürdürebilecek misiniz? Evet, burada konuşuyorsunuz ama bakalım zorluklara rağmen devam edecek misiniz?
Evet.
Dedi gibi ama şeyde kalmıştık. Arabanın hararet yapması.
Aynen.
Evet, bir noktada araba hararet yaptığında durmamız gerekiyor zaten. O hararetin geçmesini beklemek. Yani diğer türlü o arabaya binip o arabayı kullandığımızda kendimizi öldürmüş olacağız.
Evet. Evet, motoru yakmış olacağız.
Evet, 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 evet.
Dolayısıyla gerek yok.
Ki motoru yaktığımız çoğu zaman da oluyor bence yaşamda.
Yer yer olabilir, <laughs> evet.
<laughs>
Farkında değiliz o hani harareti anlamıyoruz, duman çıkıyor anlamıyoruz, ikaz ışıkları beliriyor anlamıyoruz.
Evet, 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 evet.
Hani o aslında fark etmek lazım eş zamanlılıkla bazı sinyaller geldiğini. Hani mesela bazen bazı insanlar çok sinirlendiriyor, çok öfkelendiriyor, gereksiz öfkelendiriyor ya. O gereksiz olan neden ben burada bu kadar bir şey oldum kısmı içinde göstergeleri de iyi yakalamak gerekiyor.
Evet, gereksiz yerine zaten işte o göstergeleri şöyle yakalamak lazım aslında. Bir öteki üzerine odaklanmaktan ziyade kendimize dönüp bakmak. Kendi o iç dünyamıza. Evet, karşımda biri var, beni çok öfkelendirdi.
Evet.
Bu oldu, şu oldu ya da işte çok üzdü beni. Ama neden beni bu kadar üzdü acaba?
Evet.
Ya bu nedenleri derken de kendini hırpalamak yerine daha şefkatle acaba içimde neler oldu şeklinde ona daha böyle durarak, daha bedeni tarayarak, hatta zaten duyguya ulaşmanın en kolay yollarından biri bedeni tanımak, taramak ve tanımaktır.
Yani hı hı.
Tanıdıkça da zaten Daha kolay halledebilir hale geliyorsun.
Evet. Hatta şey örneği vermiştin ya, bazen taş orada durur ve biz neden taş deriz. Neden o insan dersen o dışarıdaki sular, duyguların iner, çıkar, iner. Senin hiç haberin yok. Ama sen dersin ki neden bu insan, neden bu olay? Hani olay yerine bu olay bende ne uyandırıyor? Yani etrafına bakıp ya ben burada suyun neresindeyim? Çok mu yukarısındayım, çok mu aşağısındayım? Bu taşı üstüne mi çıktım, altına mı?
Ve böyle yaparak aslında hep şuna da şöyle bağlarsın, böyle yaparak ilişkiyi sürdürebilir hale getirirsin. Çünkü günümüz dünyasında benim de karşılaştığım ve gözlemlediğim şeylerden biri ilişkilerin çok hızlı başlayıp çok hızlı bitmesi ve sürdürülebilir bir kısmının olmaması.
Evet.
Önceden böyle değildi yani önceden daha çok onarımların olduğu, telafilerin olduğu, insanların kendine dönüp ya ben ne yaptım deyip orayı onarmaya çalıştığı zamanlar vardı. Ama şimdi o da yok. İlişkiler de bir noktada sürdürülemeyen bir hale gelmeye başladı. Bunun nedeni de senin dediğin gibi aslında.
Çok doğru.
Yani hep suçu ya da başka bir şey karşı tarafa atıp hiç kendimize dönme işimiz, kendimizi düzeltme işimizle alakalı.
Evet. Yani evet, burada da suçludan ziyade bu duyguyla ne öğrenebiliriz'e bakmak ve galiba tüketim.
Ve bunu ilişkimize nasıl entegre edip nasıl ilişkiyi daha sürdürülebilir hale getirebiliriz?
Evet. Doğru. Hatta şey mesela bu tüketim çılgınlığıyla alakalı bir durum. Mesela bahsettiğin gibi ilişki hani sürdürülebilirlik kavramı mesela şeylerde, firmalarda ya da özellikle tüketim işte giyim markalarında niye çıktı sürdürülebilirliği? İşte 3 sezonda giyin, 5 sezonda giyin diye. Çünkü insanlar hani bu moda deyip şu renk şu model moda deyip herkesi böyle kanalize etme kısmı var. Bir kısım markalarda ise nasıl kombine edersiniz? Yani nasıl kombine değil, kombin olur. Kombine bilet olur. <laughs> Ondan sonra dolayısıyla aslında oraya yönelmelerin nedeni daha az üretim, daha çöp yaratmak aslında. Biliyorsun bazı geri dönüşüm kabul edilmesi için bazı şartlar bilmem neler var. O materyallerden bilmem nelerden üçüncü sınıf ülkelerde hani çöplük yaptığımız bölgeler var. Aslında onların önüne çıkmanın nedeni sürdürülebilirlik kavramı firmalarda ilk çıkış noktası bu. Hani olabilecek minimum eşyayla ya da optimum demek daha doğrusu belki optimum eşyayla nasıl işte giyim tarzı oluşturursunuz, nasıl evinizde nasıl yaşarsınız, her şeyden olsun değil de gerçekten ihtiyacın olduğu bir şey.
Ve ihtiyacın olduğunu da.
Bence ilişkilerde de aynı böyle. Yani gerçekten ihtiyacın ne? Hani sosyal medyada siz hocam daha iyi bilirsiniz. Bununla ilgili.
Herkes narsist, herkes border, herkes şu bu.
<laughs> Ve şey böyle hani insanların birçok seçenekleri her anlamda bu arada sadece karşı cinsle kurduğunuz yani duygusal ilişki değil, normal ilişkilerde de biri biterse ikisi başlar, ikisi biterse beşi başlar gözüyle bakmak aslında ne kadar tatmin edici olmadığını,
Evet.
Ve böyle böyle aslında.
Hani şimdi örnek vereceğim ama bunu hani yayınlamakta sıkıntı olur mu bilmiyorum. Hani bir şey çikolatası mesela birdenbire popüler olması garip geliyor bana.
Evet.
Bu da tüketim çılgınlığının ve gerçekten herkesin buna kanalize olması da bana <laughs> korkunç geliyor aslında.
Ve bir noktada evet, hem korkunç hem de bu olduğu sürece insanlar anlamsızlık ve boşluk duygularından fazla yaşamaya başlıyor.
Doğru.
Ve o boşlukta, anlamsızlıkta savruldukça da başka bir şeye tutunmaya çalışıyor. Aslında genel olarak bu sürdürülebilirlik hem ilişkilerde hem yaşamımızı sürdürmekte birçok noktada eksik kaldığımız bir şey. Dedin ya geri dönüşüm. Geri dönüşüm aslında ne kadar kıymetli bir şey. Hem hayatımızı sürdürmek açısından hem doğanın kendi kendini sürdürmesi açısından.
Evet.
Ve sürdürülebilirlik aslında her yerdeymiş. Yani şu an konuştukça bunu görüyorum.
Kesinlikle.
Ve biz sürdürülebilirliği nasıl sürdürülemez hale getirdik kendi elimizde bir noktada. Onu da görmüş oldum.
Ya, yanlış anımsamıyorsam şöyle bir örneklemeyle yavaştan kapatabiliriz.
Evet.
Galiba Japon kültüründeydi. Kırılan parçaları birleştirirken altın tozu kullanarak daha anlamlı bir hale getiriyorlar. Tabii ki evimize <laughs> kırılan her şeyi bu anlamda değil ama hayatımızdaki bir şeyleri bazen kırılabilir bir şeyler ama onları parçaları altın tozuyla, yani kıymetini bilerek, tabii ki şey demiyorum, bilerek birleştirmek de aslında bizim elimizde ve sorumluluğumuzda.
Ve bunun doğal akışında gittiğini bilerek.
Biraz sorumluluğumuzun da farkına varıp, tabii ki şey demiyorum, sürekli birinin ya da bir şeyin sürekli kırıp kırıp onu tabii ki sonsuza kadar onar değil ama sonuçta insan kendine bile hırpalayan bir varlık olduğuna göre başkasına da bazen hırpalayabiliriz.
Evet.
Bunun dozunu sürdürülebilirlik kavramıyla aslında dengeleyerek olabildiğince hayatımızda
Sürdürülebilirliği de dengeleyerek gidelim diyorsun.
evet, kıymetini bilerek devam edebiliriz. Bu da bizim elimizde ve sorumluluğumuzda, kişisel yolculuğumuzda.
Ben de şöyle ekleme yapayım. Sürdürülebilirliği daha çok bu podcast'te hayatın her noktasında değinmeye çalıştık ama ilişkiler üzerinden daha çok değindik. Çünkü günümüzde en çok da benim de gördüğüm problem alanı olarak ya da işte sorun olarak bu var gibi ya da kendimize dair bir şeyleri sürdürmek. Maymun iştahlı derler ya, biraz maymun <laughs> iştahlı bir hale geldik. Ve bunun bize zararları daha kötü hale geliyor.
Evet.
Ve şeye değindin aslında bitirirken, onarıma değindin. Hatta şöyle bir teklifim var sana, şu an geldi bu da. Bir sonraki podcast'imizin konusu kendimizi ve ilişkilerimizi onarmak üzerine olsun ve sürdürülebilirliği böyle tamamlayalım İstiyorum.
Süper. Ben de şu sanadı öğreneyim detaylarını.
<laughs>
Daha uzmanca konuşmuş olurum. Şu an daha kişisel konuşuyorum.
Olur.
Biraz daha detaylı.
Nasıl istersen. Kendimizi ve ilişkilerimizi onarmak üzerine değinelim. Burada bu sürdürülebilirliği burada keselim. Çünkü bazen durmak da sürdürebilmemiz için, nefeslenebilmemiz için adım.
<laughs> Anlaştık.
Evet, anlaştık deyip biz burada sürdürmeyi sonlandırıp sonrasında biraz durup, çünkü durmanın da artık sürdürülebilir olduğunu öğrendik. Tekrar geleceğiz.
Öğreniyoruz, evet.
<laughs>
<laughs> O zaman görüşürüz.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.